Sevgili Koç burçları, sevgili Akrep burçları, bakalım 16 Kasım 23 Kasım arasında sizleri neler bekliyor? Haftalık yıldıznamenize hazır mısınız? Tek tek yorumlamak istiyorum Allah'ın izniyle. Şimdi sevgili koçlarla başlamak istiyorum. Yazıyorum buraya Koç burcu diye arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu veliyüzzeline amenü yuhricuhum mine zulumati ilen nur vellezine keferu evliyâuhumut tagutu yurhucunehum minen nuru ile zulumati ulaike eshabın narihum fiha halidun. Burada diyor ki dostlarım, Allah iman eden kimselere ister Müslüman olsun, ister Müslümanın gayrisi olsun, hepsinin dostudur. Yani Allah tüm yaratılmışların dostudur diyor. Müslüman olabilir, Müslümanlık dışında bir dine mensup olabilir. İnsan dışında bütün canlılar, ağaçlar, hayvanlar dahil Allah hepsinin yaratıcısıdır ve dostudur demek istiyor. Onlara devamlı surette iyilik eder. Ağaçlar da dostlar, ağaçlar da Allah'ı zikreder. Sağa sola dönerek bazen böyle yere doğru secde edermiş gibi ağaçlar da Allah'ı zikreder. Hayvanlar da Allah'ı zikreder. Bunu bilin arkadaşlar. Allah tüm canlılara şefkat gösterir manasında açıklama var burada arkadaşlar. Onları karanlıktan aydınlığa çıkarır. Kafirlerin, yani Allah'ı inkar edenlerin, Allah'tan yüz çevirenlerin dostu ve velisi şeytan ve putlar olup bunlar da onları nurdan karanlıklara sürüklerler. İşte onlar, yani şeytanlar, putlar ehli cehennem olup orada daim ve ebedi kalırlar diyor. Arkadaşlar, sevgili koçtaşlarım, bir karanlık süreçten geçiyorsunuz. Dost kim, düşman kim bilmediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Belki içinizde bir şeyler kaldı, bir ukde kaldı. Onu söyleyemediniz. Düşmanlık edenlere ya da ikiyüzlülük yapanlara, onlara karşı dikkatli olun. Bir şeyler için asla geç kalmadınız. Bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Aile içi yüzleşme olabilir.
İkili ilişkilerde yüzleşme olabilir. Bir duygusal iniş çıkış yaşadığınızı görüyorum. Henüz diyorum ya, zaman geçmiş değil. İkili ilişkilerde olsun, ailevi konularda olsun bir yüzleşme yaşayacaksın, cesaretini toplayacaksın. Bir de bu hafta içerisinde rüzgar gibi esip geçti dediğin bir olay gerçekleşecek. Bir anda hızla bir şeyler olacak, hızla bitecek. Ani bir yıldırım aşkı olabilir. Aniden görüp bir görünüp bir kaybolan olaylar olabilir. Yollara gidip gelmeniz olacağınızı görüyorum. Bir yollara gidip gelmeler olacak. Bazılarınız nişanlanma kararı alabilir. Uzun süredir uzatmalı bir aşk yaşıyorsa bir aniden bir birleşme, aniden bir araya gelme kararları alınabilir arkadaşlar. Bir de duyduğunuz sözlere inanmayın. Dar görüşlü ve muhafazakar insanlar tarafından iftiraya maruz kalabilirsiniz. Dar bir çevrede yaşıyorsanız ya da görüşleri böyle kısıtlı insanlardan, tutucu insanlardan uzak durun. Bir olay senin yüreğini yakabilir, iftira atılabilir. Bu da dostlarım ya da atılmıştır. Migren türü rahatsızlık yapıyor. Sevgili koçtaşlarım, aman dikkat edin. Bu tür karakteri bozuk insanlarla ve muhafazakar, kötü kalpli insanlarla bir araya gelmeye çalışmayın. Hani muhafazakar derken her muhafazakar da kötü demek değil. Hani bunlar kötü olanlarından söz ediyorum, baskıcı olanlardan söz ediyorum. Muhafazakar olup çok düzgün insanlar da var. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Dostlarım, bu hafta mide bağırsak sorunu çok yaşanabilir. Midedeki sıkıntılar çok olabilir. Bir de hava gruplarıyla ilişkilerinizde iyileşmeler görüyorum. Gerek kova, ikizler olabilir ve terazi burçlarıyla ilişkilerinizde ne istediğini bilir hale geleceksiniz. Düzgün kararlar vereceksiniz ve verdiğiniz kararların nasıl diyeyim, verdiğiniz kararların arkasında duracaksınız. Gerçekten çelik gibi sinirlerinizin olması lazım. Hava grubunun zekası ve sizin de ateşli düşünceleriniz bir olunca bir hava gruplarıyla fırtınalar kopabilir ama lehinize olacak. O böyle hafif fırtınalı durum o gemiyi sürükleyecek. Kısacası gemisini kurtaran kaptan diyeceğiz sizin için sevgili koçtaşlarım. Bunu söyleyebilirim.
Bu haftaki uğurlu sayınız 4 ve uğurlu renginiz pembe arkadaşlar. Pembe gönlüm sende diyebilirsin sevgili koçtaşım. Kırmızının bir alt tonudur ve size aşkı taşıyacaktır. Kalbinizi şifalandıracaktır. Pembe kuars takabilirsiniz. Bunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Zikrinize gelince arkadaşlar Ya Kadir zikrini çekeceksiniz. Ya Kadir, Ya Kadir zikri dostlarım 305 kere çekilecek. 305 Ya Kadir çekmeniz gerekecek ve anlamı şudur. Her istediğini istediği gibi sonsuz bir güç ve kudretle yapan demektir. Kendinizi bir işi yapar vaziyette bulacaksınız ve bir şeyler tamamlanacak arkadaşlar. Ya Kadir zikrini bir şeyleri tamamlamak için, yarım kalan ilişkileri tamamlamak için, yarım işleri tamamlamak için kullanabilirsiniz. Ve aynı zamanda Ya Kadir zikrini 305 kere günde çekerek çok büyük bir muhabbete sahip olabilirsiniz. Diyelim arkadaşınızla veya işte partnerinizle bir sorun yaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani birbirinizi anlamıyorsunuz, sözler yanlış anlaşılıyor. Ya Kadir zikrini çekerekten yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Yanlış anlaşılmaların önüne geçebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim sevgili akrep burçlarına. Biliyorsunuz salı günleri Mars'ın günü. Biz ona yıldıznamede Merih yıldızı diyoruz. Merih dostlarım savaş yıldızıdır, mücadele yıldızıdır. Şiddeti ve hiddeti ve adrenalini temsil eder. Yani nerede bir savaş çıktı, böyle kılıçlar çekildi, bilin ki orada Mars enerjisi var. Maalesef ben de koç <laughs> olduğum için onun çok iyi, <laughs> onun ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Sizi çok iyi anlıyorum. Mars öz burcum, Akrep ay burcum. Yani artık düşünün, hayat bana savaş alanı gibi. Sevgili akrep taşlarım diyeyim artık. Ay burcum akrep. Yazıyorum buraya, başlıyorum. Hayat savaş alanı. Bakalım neler bekliyor bizi. Evet. Sevgili akrep burçları, Bismillahirrahmanirrahim. Ve iza kale rabbüke lil melaiketi inni cailün fil ardı halifeten.
Rabbin meleklere hitaben ben yeryüzünde bana halife olacak bir insan yaratacağım demişti de. Bakınız demişti de melekler yeryüzünde fesat çıkaracak ve kan dökecek bir şey mi yapacaksın? Biz ise sana hamd ve tesbih etmekte ve bize verdiğin güçle seni takdis etmekteyiz demişlerdi. Cenab-ı Hak da tekrar meleklere hitaben Kale inni alemi ma la talemun. Yalnız ben bilirim, sizler bilemezsiniz diye kendilerini iskat etmişti diyor dostlarım. Burada bakınız bir güç savaşı ortaya çıkıyor. Sevgili akrep burçları, iş hayatınızda olsun, aşk hayatınızda olsun, bir ben dedim, sen dedin, benim dediğim doğru, sen bilmezsin çekişmeler başlamış. Ve bir takım arkadan konuşmalar başlamış. Sen istediğin kadar melek gibi ol, sen istediğin kadar iyi niyetli ol. Bir yarın canın arkadaşın, canın sevgilin her kimse, canım dediklerin canından bezdirmiş seni. Bu kadar söylüyorum. Kime canım dediysen, ah demişsin ya, beni canımdan mı edeceksin? Gerçekten bir zorlu süreçten geçiyorsun. Hayat bir imtihan. Ne yapabiliriz sevgili akrep burçları? Hep akreplere suç bulunur ama akrepler çok masumdur. Ben bilirim onları. Kalpleri çok temizdir. Çok temiz kalplidirler. Yani başlarına gelmeyen kalmaz. Yine de duygusallıklarını korurlar. İçten içe herkesin iyiliğini düşünür. Ben bilirim akrepleri. Bazen de böyle bir kenarda dururlar, hafiften süzülürler. Bu aralar böyle bir dönemeç yaşıyorsunuz. Sırttan vuranlar çok, yüzüne karşı kabalık edenler çok. Ama sen seyretmeyeceksin. Tam tersi liderlik edeceksin. Bir şeylere karşı geliyorsun. Özellikle haksızlığa karşı durduğunu görüyorum. Bir aşk üçgeni olabilir, ani ayrılıklar olabilir. Bu tutulmada dostlarım biliyorsunuz akrep ve boğa hattında oluyor 19 Kasım'daki tutulmada. Yani hepimizi ezdi geçti adeta, silindir gibi ve psikolojik olarak ezdi geçti. Ya ben çok bizim ülkemize çok etkili olacağını düşünmüyorum bu ay tutulmasının, 19 Kasım'daki ay tutulmasının. Herkes farklı şeyler söylüyor ama ben çok etkili olacağını düşünmüyorum. Bizim ülkemize çok etki etmeyecek.
Ama insanları psikolojik olarak çok şiddete yöneltti. Çok sıkıntılar verdi. Özellikle aile içi şiddetler çok fazla ya da işte sosyal anlamda şiddet çok fazla. Allah göstermesin. Başka şeyler olabilir. Yani psikolojik olarak bir patlamalar yaşanabilir. Kimseyle tartışmaya girmeyin bu aralar sevgili akrep burçları. Ya muhatap olmayın. Hani genel bir deyim vardır ya halk arasında. Gerçekten muhatap olmayın. Ama kaldırımın üzerinden giderken de araba çarpma olayı olursa ben ona karışamam. Hani <laughs> o bir semboldür. Hani kaldırımda giderken tepene saksı düştü. Kaldırımda giderken araba çarptı derler. Hani büyük bir talihsizlik. Senin elinde olmadan olan talihsizliklere bir şey diyemem. Ama bazı olaylarda biraz geri dur. Biraz karanlığını fark et. İç dünyandaki karanlıklar açığa çıkabilir. Sebepsiz ağlamalar, sebepsiz üzüntüler olabilir. Birileri sırtını dönüp gidebilir. Aynı zamanda yanlış anlaşılmalar çok olabilir dostlarım. Biraz kendin iç sesinle konuş, iç sesini dinle. İki yüzlü insanlara ve yobaz insanlara, saldırgan insanlara karşı da savunmaya geç diyorum. Savunmaya geç. Düşüncelerin şekil alacak, şekil alan düşüncelerin hayata eylem olarak yansıyacak. Sen de kendini yeniden yapılanmış hissedeceksin. Adeta bir kelebek etkisi yaşayacaksın. Hani bir kelebek kanat çırpar, hani her şeyi harekete geçirir ya, pek çok şeyi harekete geçtiğini gösteriyor bu hafta içerisinde. Arkadaşlar kalp kalbe karşıdır denecek. Yani kalpten kalbe bir yol gider denecek. Kısacası aşkta beraberlikler olacak. Platonik aşklar olabilir. Büyü ya da kara büyüyle ayrılmış insanlar olabilir. Onlar birleşecek. Büyü ya da kara büyüden şüpheleniyorsanız, nazardan şüpheleniyorsanız tam zamanı bunları bozdurun. Her şey iyi ve güzel olacak sevgili arkadaşlarım. Zikrinizi vermeden evvel dostlarım, uğurlu renginizi söylemek istiyorum. Bu hafta uğurlu renginiz lacivert ve uğurlu taşınız lapis arkadaşlar. Diğerlerine söylemedim ama sizin lapis çıkıyor. Çünkü üçüncü gözünüzün aktif olması lazım. İleri görme yeteneğinizin çok güzel olması lazım. Ve uğurlu sayınızı veriyorum. 15, 5, 25. 5 ve yani sonu 5 ile biten sayılar 5, 15, 25 uğurlu sayınız. 5 size hareket getirecek. 5 size Ani kararları hatırlatacak. Ani kararlar sonucunda başarı ve yüksek potansiyel veriyor. Ve bu ay tutulması, 19 Kasım'daki ay tutulması pek çok akrep hanımını, pek çok akrep beyini evlat sahibi yapacak. Hayırlı ve sağlıklı evlatlar dünyaya gelecek arkadaşlar. Evet, zikrinizi veriyorum. Ya Veli zikri arkadaşlar. Tekrar sayısı 2116. Ya Veli zikri bütün mahlukatına dost, son derece şefkat gösteren ve iyilik eden demektir. Dostlarım, Ya Veli zikrini çekerek kendinizi böyle daha şefkatli insanların, daha merhametli insanların arasında bulabilirsiniz ve aynı zamanda yeni başlangıçlar yapmak için, şöyle bir rahatlamak için, üzerinizdeki size fazla gelen sorumlulukları biraz dağıtmak için veya psikolojik anlamda rahatlamak için Ya Veli zikrini çekebilirsiniz arkadaşlar. Şefkat göreceksiniz ve aynı zamanda hayırlı iki telefon alacağınızı görüyorum. Telefonlarınız var. En ummadığınız anda bir eski dost gelebilir. Zekanızı ortaya koyacağınız, potansiyelinizi ortaya koyacağınız, üçüncü gözünüzü aktif hale getireceğiniz, kısacası adeta medyumik yeteneklerle donanacağınız bir haftadasınız sevgili akrep burçları. Lütfen 2116 kere her gün Ya Veli zikrini çekiniz efendim. Sizi çok güzel mutluluklara itecektir. Mutluluklara doğru sürükleyecektir sevgili dostlarım. Arkadaşlar, bana ulaşmak isterseniz 0546 481 35 06 WhatsApp numaram. Seviyorum sizi. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.